Evet, Stardew Valley Expanded bölüm 21. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde giysi terapisi isimli bir şeye katıldık. Bu giysi terapisi bilmiyorum, değişikti benim için, en azından değişik bir etkinlikti. Onun dışında da pek bir şey yapmadık. Biraz etrafa ayar veriyoruz. Ağaç kestim bir sürü. Ya da o bir önceki bölüm müydü, şu an net hatırlayamadım. Böyle yanımızda Emin arkadaşımız var. Bunlara yanmıyor, hayvansal ürünlere. Anladım hocam. Bunu alayım. Ne. Bir sürü şey kestim. Ruhlar mutlu olmadığı için pek bir şey yapmak istemiyorum bu bölüm. Yani bu gün en azından. Ağaç keseceğim. Öyle faydalı şeyler yapmayı planlıyorum. Sen de Emin.
Ben gidiyorum.
Nereydi?
Ben halk evine vereceğim.
Bir tane yumurta çıkmış. Yumurtaları aldım ama.
Mayoneze koy. Üstünde büyük mü peki?
Yok. Küçük.
Hı, tamam. Büyüğü lazım bize.
Evet.
İki tane. Bir tane beyaz yumurta lazım. Bir tane de köy yumurtası lazım bize.
Kereste ne yapacağım ya keresteyi? Bunu keseyim.
Keresteyi Robin'e veriyorsun kardeşim. O zaman sevgini artıyor Robin'le.
Benim Emily var bir tek. Emily ile de hiçbir şey yapamıyorum.
Benim herkesle kalbim 4. Jody ile 4.
Oha.
Liah'la 4. Emily ile 4. <laughs> Demetrius Shane.
Tavukları sen mi açtın?
Hı, aldım. İçin yumurta yoktu yerde. Yumurtaları da sen vereceksin.
Ben şey koydum, kutuya koydum.
Haşhaş nerede? Hayır, kutuya koyma. Hayır, şey o kutuya koy. Anladın. Anladın?
I don't know. I don't understand you.
Hangi kutuya koydun?
Kedi beni blokluyor. Kanka senin kutunu.
Benim kutuma niye? Yumurtayı benim kutuya mı koydun?
Evet.
Hiç öyle bir şey yapmana gerek yok.
Bir tane bir şey şişip iniyor. Ona mı koyayım?
Evet. Şişip inen şeye koy. Çok yaşa.
Hep beraber. <clears throat> Duydun mu lan o kadar? Nasıl koyuyoruz?
Duydum, niye duymayayım? Sağ klik.
Yumurta yenilsin mi?
Yumurtayı seçip.
He, şuradakine koyacağım.
Yumurtayı seçip.
Koymuyor.
Nazlıdır.
Evet, ben anlamıyorum bu işlerden.
Jody.
Ben koydum ben.
Ya oğlum. <laughs> Anlamıyorum. Oğlum hayır, koyacaksın.
Ben koydum.
Somon balığı.
Ben gidiyorum.
Somon nereden çıkıyor?
Şeyden tutayım mı?
Hayır. Bana söyle nereden çıkıyor?
Akarsu.
Hangi nerede?
Şehir akarsu lan, normal bildiğimiz.
Jody somon istiyor. Diyorsan tut ver.
Benim vereyim. Jody kim? <laughs> Tamam la, biliyorum biliyorum.
Allah'ım ya Rabbim. Kim?
Kanka şey işte. <laughs> Şu şey kız ya.
Kim hadi söyle.
Tam görünüşünü hatırlıyorum da. Kanka bak, görüntüsü nasıl tarif edeyim mi sana?
Et hadi.
Böyle örgülü saçları var. Kumral gibi. Mor giyiniyor. Mavi şeyi var üstünde.
Olabilir.
Ya ya.
Baktın değil mi lan?
Evet. <laughs>
<laughs> Olabilir adam. Arasılamıyorum. Ne giydiğini.
Takvimden baktım şehrin ortasındaki. Lan tutamadım ya. Neyse şunu yiyeyim bari. Ye kardeşim. Para arttı mı azaldı mı az önce?
Bir şey almadım ki.
Azaldı mı o zaman? Anlamadım.
Ya somonları görüyorum. Bir tane çıkmıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ekranında 6 tane somon var.
6'dan fazla var bende. Gelir gelir. Öğle saat akşam olmuş oğlum. Biz ne ara akşam ettik lan? Hiçbir şey yapmadım bugün. Aa, somon tuttum.
Balık tutmayınca böyle oluyor değil mi?
Kanka boşlukta geçti. Bu somon bu arada. Tuttum. Tutayım bir tane daha.
Bir tane daha lazım aynen. Dur arkaya geçti gördüm.
Sana bunu bir şartla veririm.
Anlat.
Judy'nin yanına beraber gideceğiz.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum nerede.
Ben de bilmiyorum. Evine gireriz.
Evi nerede?
Evini biliyorum. Senin kızın yanında. Komşular onlar.
Mercan balığı. Akşam o zaman illaki gelir kanka, bekleyek burada.
Heh buldum. Yo, mercan balığıymış bu. Pardon bulmadım.
Tutarım ya şimdi bir daha. 100 gold verecek. Bu görevler ilişki arttırıyor mu?
Evet ben o yüzden yapıyorum zaten. O yüzden somon istiyorum ben.
Anladım. Sen biriyle buluşacaktın.
Yaptım onu.
Evine gidecektin. Balık istiyordu falan.
Ben gittim gittim. Mercan buluyorum ben.
Bu akşam mercan oluyor.
Dün hallettiydim ben o işi. Önceki bölümde halletmiştim. Tam saat 8'de istiyormuş.
Hayırlısı.
8'den önce gelecekmişiz meğerse. 8'de kabul etmiyormuş adam içeriye.
He.
Ben 8'den sonra olarak algıladım. Üçüncü mercan. Bu dal. Gazete mazete versin.
CD veriyor ya. Aha gidiyor evine ha. Yo o değil. Yeşil kim la bu?
Bugün gitti. Caroline'dır. Caroline?
Liyah. Bu mu istiyordu? Yo, Liyah istemiyor.
Hayır. Lia salata ver.
Vermem oğlum, 250 veriyorum salataya ya, Allah Allah. Biz yapabiliyoruz mu?
Zaten salatayı mı?
He.
Yapabiliyoruzdur. Neyden yapılıyordur bilmiyorum ama.
Lahana.
Vardır bir tarifi. Lahana 40-70 golde yetiştiriyoruz.
Kesin lahana.
2 günde 3 günde mi ne oluyordu?
Güzel yapraklar uçuyor lan. 3 tane yosun.
Geri dönüşüme koyalım. Belki kağıt olur. Bana da levrek verip duruyor.
Mercan bu. Bana mercan veriyor, gariptir.
Somonlar sabah çıkıyor ya. Akşam çıkmıyor.
Aynen akşama kadar. Bakalım bir tane daha gelirse.
Bu benim son balon.
Yok. Mersin gelip duruyor.
Salona uğrayacağım ben.
Şimdi ben Emily ile iki kalbi nasıl yapacağım?
Çiçek var. Salata var.
Ver, bir tane verdim.
Ametist var.
Amatistimiz yok.
Var.
Bitti.
Nasıl
Bitti oğlum, verdim hepsini. Şimdi şeyleri aldım. Elmas vereceğim. Zümrüt vereceğim. Topaz vereceğim.
Ben bayılıyormuşum.
Yeni arkadaşlar. Aa burada şey var. Nedir? Fıkır fıkır. Kabarcık.
Vallahi hiç sevmiyorum zaten client. Azıcık sosyal olsa. Abi bir iki bira versene bana.
Yarasın. E gelmedi hala evine bu.
Sen neredesin?
Evinin önündeyim. Benimkinin evinin yanındaydın. Burada değil mi?
Evet, içeridedir o zaman. Bu saatte çıkmaz oğlum.
Yo hiç geçmedi.
İçeridedir o zaman.
Hiç geçmedi.
Tamam çıkmamıştır. Ev hanım oğlum. Zar zor çıkıp duracak mı?
Evet.
Niye?
Onko markete gider. Dedikodu yapmaya çıkar.
Tamam yapıyor. Onlara yapıyor.
Telefonla evden mi yapıyor?
Bilmem. Yapıyordur belki. Karışamam milletin dedikodusuna ben.
Ne geldi? 10 tane yap.
Sonra saçma sapan arkadaşlıklarım bitiyor.
Herkes bu tarafa gidiyor. Ben de gittim ama ben burada kaybolurum.
Mercan, levrek, mercan. Yosunu atsam acaba olur mu? Çok yosunu koyacağım.
At bakalım. Kanka şu yerden ot çıkıyor ya, onları koy bence. Odun koy.
Abi geri dönüşüme dal koyarsam odun vereceğini %100 eminim. O yüzden şey yapma.
Ne yapayım, satıyorum.
Sat sat. Şey, aa kertenkele yumurtadan çıktı. Adını ne koyacağım biliyor musun?
Hı.
Salih. <laughs> Ne aklıma bir şey gelmiyor. Çabuk söyle, bayılacağım.
Kanka mouse.
Pisigor. Tamam.
Mouse mouse.
Pisigor koydum.
Pisigor ne ya? Çabuk söyle bayılacağım diyor.
Pisigor.
Daha saat erken oğlum, bayılırsın.
Evet bayılırım o yüzden. Dinozorumuz oldu.
Yani 4000 iyi. Güz mevsiminin 5. günüydü.
Somonun var mı?
Bir tane.
Versene.
Vereyim mi?
Hmm.
Emin misin?
O ne lan? Aha. Eminim bunu bana soramaz.
Bugün ruhlar kaygılıymış. Al.
Koy sandığa.
Benim sandığıma koydum.
Ben möğlüyorum şu an, 2 dakika bekle.
Ben şurayı sulayıp gidip balık tutayım. 10K oldu. Ne yapacağız parayı?
Evi geliştirerek istiyorsan veya at alalım.
At mı?
Aha.
Bilemedim. Abi cuma mı daha ya? Cumartesi olsun, pazar olsun. Niye cuma?
Acaba dinozor büyüyüp. Dinozor koyacaktım ismi ya. Üf, hepsini yapıyorum.
Yani danazor koysaydın. Ne koydun? Pısırık mı?
Pisigor.
O ne?
Pis Igor işte. Pisigor kanunu.
Pisagor kanka o. Pisigor değil.
Pisigor. Ha, Pisigor işte benim. O kadar sevmiyorum. Sen düşün. Pisigor.
Allah Allah. Acayip adamsın.
Igor pismiş.
Ulan şu balıktan hiç tutamadım ya.
Allah Allah.
Bir kere gelse.
Nerede ama bu?
Şeyi bulursan haber ver.
Nereye koydun? Buraya koymuş.
Benimkinde ya da seninkindedir.
Tamam aldım.
Ben hep aşağı bir şey koyuyorum.
Söyle.
Üste hiçbir şey koymuyorum. Eşya geliştirebilirim aslında. Benim daha her şey dandik ya.
Olur.
Şeyim nerede bilmiyorum ama. Tırpan.
Tırpan yukarıdaki sandıktan.
Ama.
Tırpan geliştirme zaten.
Yok, tırpanı geliştirmem de.
Ben ablaya gittim bakalım bugün ne satıyormuş.
Bu ne? Somon mu? Somon. Evde mi bu? Çocuklar evde, kendi de evde. Ne yapıyorsun evde? Değişik.
Cin lahanası satıyor lan 1000 lira. Bu ne?
Al sattım. 125.
Omlet. Omlet istiyor mu ya?
Sanmıyorum. Ama denize gitmem lazım.
Sahanda yumurta istiyormuş.
Abi denize gideyim.
Biz en son ev geliştiriyorduk. İstiyorsan evini geliştir. Evlenmek için de evini geliştirmen gerekiyor.
Ama hiç şey yok.
%100. Ne yok?
Her şey orada.
Ne yok?
Bütün taş, odun falan hepsi orada.
Tamam ya al git işte. İşini bırak.
Ben sanki 450 tane odun kastım.
Evet 350'si bende.
Hatta ne 450'si lan? Ben 800-900'e yakın odun kastım.
Hı hı.
Helal olsun bana.
Helal olsun sana. <laughs> Aynen.
<laughs> Harbiden bak. Oha, şöyle bir düşünüyorum.
Kendimi nasıl öyle övebilirim daha? Helal olsun sana.
Çok fazla. Nasıl kastım? 6 tane salata yedim ya abi ya. 2,5K harcadım o kadar odun için. Geliyorum bakalım, mantıklı. Ama ne kadar istiyordu? 14.000 istiyordu.
Ara evde, benim evden ara. Ne istiyor bir sor.
O 14.000.
Robin'i ara. Ev geliştirmiyor 14.000 mi?
Öyle hatırlıyorum.
Yok.
Clint'i aramayacağım ya. Uzak dur ya. Bırak, yanlış aradım. Çaldır kapat. Clint görüşürüz. Alo merhaba. Evi geliştirme. 10.000 diyor. 450 odun diyor. Tamam geliyorum abi. Nerede 450 odun? 999 odunun hepsini aldım hemen.
Oğlum biz bayağı toplamışız odun. Seninki de hazır. Sen ama 150 oduna bir şey yapacaktın. Yaptın mı onu?
150 oduna silo yaptıydık en son. 150 odun isteyen.
Hayır, bir şey yapacağım demiştin. İyi hatırla.
Fiskiye yapacaktım, malzemem yoktu.
Hayır.
Evet.
Başka bir şey yapacaktın. Mayonez makinesi mi dedin?
Hı, doğru.
Öyle bir şey dedin.
Peynir makinesi. Peynir makinesi yapacaktım.
Peynir ha.
Makinem yok. Şey yok.
Heh.
Materyalim yok.
Veli ne yapıyorsun? Merhaba. Bu kayanın neden ortadan kaybolduğunu emin değilim. Boş boş oturacağınıza gidip balıklara verseydiniz kaybolurdu. Bu dere dağın derinliklerinden akıyor. Hani buradaki görüntü şöyle hissettiriyor bana Emin. Sanki dere dağın içine akıyormuş gibi.
Yok.
Hani dağdan <laughs> ziyade çünkü akıntıyı yanlış çizmişler gibi. Bilmiyorum, yürü git ya. Bakır tepsi vardı la. Ne yapacağım bakır tepsi?
He, yukarıda. Bak gösteriyor sana zaten orada ne yapman gerektiğini. Her şeyi bana sorup durma ya. Allah Allah.
Oğlum orada değilim, uzaklaştım, ondan soruyorum ya. Aa, kızma hemen. 10.000 toplayacağız ha. 10.000 çok ya. 10K lazım. Hazır mısın?
Para. İyi para.
<laughs> Hazır mısın dedim.
Kriz geçiriyorum şu an.
549. Altın çıkıyor mu bari buradan bakırla?
Bakıyorlar nasıl altın çıkar.
Kanka ne bileyim, bakır tepsi hani altın süzmek için falan verdi <laughs> zannettim.
Evet öyle. Bir şey süzmek için işte.
Ama koyamıyorum.
Neyi?
Lak yerlerden cevher toplamak için kullanılır. E tamam, koy şuraya kardeş. Koymuyor Emin.
Kanka böyle bir parıldayacak, tamam mı? Yerde. Oraya tıklayacaksın. O zaman olacak. Bir şey yapmana gerek yok.
Parıldayacak. Aa, burada bir köprü daha var.
Elito'nun da bugün doğum günüymüş. Alayım dondurmayı.
Peki her gün parlıyor mu?
Yeme. Her gün parlıyor. Rastgele.
Kanka şu an hiçbir yer parlamıyor. Akarsuda da oluyor değil mi bu?
Akarsu.
He.
Oluyordu.
Aha, nere parlıyor? Bir yer parlamıyor. Oğlum ben tribe mi girdim? Beni çok pis bir şeye bulaştırdın ya.
Yani kendi beceriksizliğin, bana şey atma.
Bütün su kenarlarına tıklıyorum ya.
Oğlum ufacık bir parlama göreceksin.
<laughs>
Tamam mı? Ondan sonra hani ben burada bir şey varım gibi göreceksin zaten. Her deniz kenarına tıklamayacaksın ki. Her şeyi skip atma. Az oku. İnsanlar merak ediyor.
İleri geç demeyeyim.
Oku oku. Türkçe la o bir de.
Kanka işte bura nasıl açıldı bilmiyorum dedi. Ben orada sinirlendim. Kaç yaşında balıkçı adamsın yani, hiç merak etmedim.
Biz açtık orayı biliyorsun değil mi? Sen de bilmiyorsun ki ama.
İnsan bir halk evine gider.
Sen de bilmiyorsun ki orasının nasıl açıldığını.
İnsan bir halk evine gider yani, bir şey yapar.
<laughs> Yıkık dökük evine nasıl gitsin? Adamın iki başı var.
Kanka bir tane manita ayarlar kendine. Geller şurada takılalım falan. 5 dakikalığına.
Manita ayarlı.
He. Ay daraldım ben vallahi. Şeyin etrafında 5 kere tur attım. Gidiyorum, sıçarım altlara kasacağım ya. Allah. Tut abi at. Ulan hiç kıpırdatmasam daha şeref. Yürü git. Ne ara akşam oldu gene ya.
Sonbahardayız değil mi?
Kısa sürüyor günler. Sanırım öyle bir şey varsa eğer.
Var var.
Abo bir de kış gelecek.
Asıl kışın ne yapacağız? Çiftlikte duracak. Alamadım ya.
Kanka parayı basacağız şimdi.
Helal olsun.
Bak 25 günümüz var. 25 günde parayı... Serayı yapalım. Nasıl yapacağız?
Bıçaklarım seni.
Bıçaklar mısın?
Hı hı. Bak sana bir mekanik daha göstereyim. Neredesin? Burada bir yerde balık tutuyorsun. Duyuyorum, neredesin?
Kanka Jojo Market'in oradayım.
Ben bir salona gideyim.
Para yok ki salonda.
Kanka ne kadar isteksiz balık. Yemin ediyorum var ya, tamam tutmayacağım yeter ya. Balıktan soğuttu beni. Ya evime git. Buralar ağlamıyor.
Sen ne içtiydin? Emily bana bir şey içirecek.
Kanka tekila işte.
Tequila, orange juice, büyük patlı demiyor.
Mantıklısı tekila gibi orada.
Whiskey, lime juice, mint, Lewis şeker.
Ha o da olabilir. O da olabilir. İkisinden birini içtim.
Shooting. O ben lunar istiyorum ya. Gin, sugar, şurup. Yok be, şurup.
Lime.
Bana vodka ver.
Vodka. Aha gazete.
Ben Elito buradaymış. Bitti, ona ihtiyacımız kalmadı.
Gazete.
Ha.
Satıyorum.
Sat.
Nasıl yap?
Portakal buldum.
Taş buldum ben de. Çok faydalı. İnsanın ruhunu genişleştiriyor.
Saat kaç?
10, 11.
Elito'ya hediye ver. Emily hey burada hala.
Kim?
Salona gelsene.
Saat 11. Niye?
Gel gel salona gel.
Niye?
Gel gel. Kere de söz dinle ya. Hediye vereceğim sana.
Ben ama şeydeyim ta evdeyim ben ya. Beni getirtmeseydin.
Tamam gel.
Bak burayı sulamamışız. Otomatik sistemi yapmamışsın. Gelemiyorum.
Sen gel.
La hediyeyi burada da verirsin. Şurayı sulayalım.
Adam gidiyor evine.
Geliyorum.
<laughs> Allah Allah.
Ne vereceksin ya? Benim oraya gelmem kimin?
Doğum günü. Elito'nun bugün doğum günü. İki kalp yapıyorsun.
Elito kim ya? O beni tanıyor mu?
Tanıyor.
Tabi bizim sırtımızdan geçindiği için bütün kasaba tanıyor bizi abi. Ben anlamadım.
Muhtarın yanına gel. Evine gidiyor. Aa gitti.
Geldim.
Gitti gitti aşağıda. Koş aşağı. Neyse olur. Al şu soğuk soğuk iyi.
Kim ya? Muhtarın evinde mi kalıyor?
Aşağıya gideceğim. Yok, en aşağıya gideceğim. Denize gidiyor adam. Denizin evi denizde. Orada küçük kulübe var ya.
Ben gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Dondurmayı nasıl yaptın lan?
Yaparım. <laughs> Allah Allah.
Satın aldın değil mi?
Yaptım.
Dondurmayı.
Evet. Otomatik bir kere de sen yap. Allah.
Ben yapamıyorum. Allah Allah. Şeyim yetmiyor.
Bilgin. <laughs> Mısırları topla.
Deneyim.
Aşağıda mısırlar olmuş. Onları topla.
Bakır zımbırtıyı alayım bari. Saat 1:30. Şuradan tırpanımı almak istiyorum abi. Başka bir şey mi alacak mıyım? Yok. Ne mısırı?
Robin nerede? En aşağıda mısırları topla sonra yat. Sen bayıldın ya.
Bayıldım.
Benim eve gel. Gelebiliyorsun.
Daha toplayamadım.
Üstünde önemli bir şey yok. Hiç olmaz. Kazman falan giderse. Yerisini yaparım.
Zaten dandik her şey.
Bugün bakmadım akıllı. Adam akıllı. Senin
Ben ne yaptım? Hayvanlara baktın mı?
hiçbir şey yapmadın işte.
Yok.
Sorun orada. Aynen. Hiçbir şey yapmadın.
Yaptım. Ben balık verdim sana.
Dünün balığını verdi bana. <laughs>
<laughs> Aha yağmur ya. Kedi ne yapıyor? Falcı diyor ki ruhlar ne iyi ne kötü. Yandınız kardeşim siz diyor. Ha bu kim?
Robin ona kereste ver.
Linus. Seni bulduğum için şanslısın diyor. Üstünden ne kadar para aldılar bilmiyorum. Kerestem yok ki.
Al.
Kadın evine git kereste.
Git Mardin'den kova al kendine.
Su, süt kovası.
Ha, süt kovası al.
Kanka ben buradaki mısırları topluyorum.
İneklere de sen bakmadan. Her şeyi topla. Değil mi? Tüm günün bahanesi bu. Mısır topladım abi.
<laughs> Bir tane daha burada da varmış. Evet, 14 tane mısır. Senin evi geliştirmemiz lazım daha ya. Ruhlar ne iyi ne kötüydü değil mi bugün?
Bakmadım.
Öyle diyordu. Kanka bil bakalım ne yapmaya gidiyorum.
Ceyat kırdım ben.
Ahtapot yakalayayım. Onun da saati geçti gibi ama yakalayabilirsek. Hiç yakalayamadım ahtapot ya. Bu durum beni üzüyor. Bir de derede bir tane fener balığı muhtemelen adı da. Onu hiç bulamadım. Hiç onu da yakalayamadım. Tüm balıkları yakalamak istiyorum. Bir sürü midye.
Yakalasın.
Sarı sülük gelmiş. Hey gerçi deniz anası etkinliğinde sarı sülük geliyordu.
Ha, sabah ol. Aa bak bizim ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Mor balık tut. 13, 6, 9 tane filan mor balık satma onları. Bir kasada biriktir. Bir etkinlik olacak. O etkinlikte
12 tane. 6 sana 6 bana mı?
bir dakika. 6 sana 6 bana değil.
Nasıl? İkimiz de yapmayacağız mı oğlum?
Hayır, ortak oluyor bu.
Tamam.
Ama istiyorsan yapabiliriz, sorun değil.
Mor yıldızlılara diyorsun ki sat.
Hı hı.
Tamam denerim. Bu ne lan? Aman verdiğim şeyler hep çıkıp duruyor. Pisi mi vereceksin? Ne bu? Ot değil. Ot değil. Pisi mi?
Benim bir K harcamam gerekiyor.
Harca. Senin ev için şu an ben uğraşıyorum.
Teşekkür ederim.
Odunu kes. Parasını kaz. Sonra de ki hiçbir şey yapmıyor.
Madene de sen gireydin kardeş. Allah Allah.
Madene girmedim ama hakkını verdiğimi düşünüyorum.
Tabii canım var.
Daha çileklerimiz var ya. Çilekler ekeceğiz.
O bitiyor ya, o en basiti.
Aa aslında ben nereye...
O bitiyor zaten. Kışın ilk günü bitecek o. Yarın sera. Aa, kış bitecek de.
Ya.
Bir dakika, hayır hayır.
Seraya odun istiyor değil mi?
Buradakileri alırım. Tamam oldu, gene solduk. Bir daha der misin?
Seraya odun istiyor mu?
Sera odun istemiyor, hayır.
Ne istiyor? Para.
Hayır hayır, bir şey istemiyor. Açıp baksan halk evine tıkla, zaten ilk göreceğin şey o. Halk evi.
He.
Onu bitiriyoruz.
Okey.
Bize patlıcan, bal kabağı, tatlı patates geldikten sonra büyük yumurta. İki tane büyük yumurta.
Küçük yumurta.
Bitiyor. Sera bitiyor. Kışı bir ara bitirdim lan ben. Çok iyi oyuncu.
Sen akıyorsun.
Marmelat lazım.
Burada özel görev. Aman. Ben şu şeyi tutmaya gidiyorum. Neydi o balıklar? Puffer muff bir 10K'da sana yapalım.
Çok mu para ihtiyacımız var ya?
Senin evi de geliştirelim. Şu bitesiye. 10K'da oraya basalım. Madem kışa hazırlıklı girelim.
Oğlum para derdimiz olmayacak zaten. Kızılcıklardan iyi para gelecek. Sen parayı dert etme.
Uğraşmayayım yani senin ev için.
Uğraş. Ben hayır demem.
Allah. Ne uğraş, ne şey yap. Sana beleş ev yapacağız.
Ne la, para mı lazım yani şu an?
Yani 2 gün ve para. Bir sonraki bölümde de senin evini yükseltsek fena mı?
Da.
Evin içine koyacak bir şey yok ama.
Robin'i arayayım.
Robin yandı oğlum.
Evini hayır hayır. Arıyorum da dükkanı arıyorum.
Ne soracağım?
Şeyi ya, kocaman ahır 20K. 500 odun 200 taş 20K var mı?
20K yok. Odun var sandıkta. Taş da var.
25K kocaman ahır. Üf, ben gidiyorum. Aa şey sorayım. At nasıl? At ne kadar acaba?
Ata bilmiyorum. Gerek var mı?
Var. Bana var. Onu istiyorsan yaparsın. Ev, ürün, ev. Yanlış şey sor.
Alacaksak ikimize de alalım bari. Ne yapıyoruz atla?
Ata biniyor.
Şehirde.
Evet.
Niye kimse de at yok?
100 kereste istiyor. 5 demir Aman ben kereste kas.
100 kereste bir ata.
Kereste. Aha.
Kanka at tahtadan truva mı yapıyoruz?
100.
Kuşatma mı yapacağız?
Aa mantar ağacımız olmuş. Ne güzel. Kesme bunu, tamam mı?
Ne renk?
Mantar.
Kesmem ben. Yeşil çam ağaçlarını kesiyorum. Kanka sen kedi balığı değilsin ya. Benim başka bir mekaniğin var. Nesin sen? Kedi balığı mı? Kedi balığı bu kadar zor değildi ya. Allah Allah. Ben butterfish tutmaya geldim. Kedi balığı çıkıyor bana. Yine kedi balığı. Yo, kaplan.
Aa elma.
Elma mı?
Elma bulmuşlar. Ha ha.
Hop, Kömür balığı mı?
Hemen Ne yapacak? Ne koyacak?
Kömür balığı bizim o acayip yerden de çıkıyormuş.
Acayip yer nere?
Uzun köprü.
Hı.
Hop. Yeter lan. Bıktım kedi balığı tutmaktan. Ay kedi balığı. Kedi balığı. Kediye bir şeyler verebiliyoruz mu?
Kedi balığına ne vermeyi düşünüyorsun?
Hayır kediye. Bizim evdeki kediye. Kedi balığı falan verilmiyor mu?
Yo, bir şey verilmiyor galiba. Verilmiyor.
Ne nasıl yaşıyor hayvan? Bizim horozları mı yiyor?
Dualarla yaşıyor kanka.
<laughs>
Suyla besleniyor. Rahatladın mı?
İlginç. Neyse Minov vermiyor en azından, buna da şükür. Minov yağmurlu havada çıkmıyor mu acaba? Oha oha. Kardeşim bir yavaş. Bir dur la. La bir dur. Kaçıracağım şimdi ha. Sakin oyna. Sakin oyna.
Kinol.
Sakin. Kanka sen kesin kırık balıksın da ben seni yakalayamıyorum, özür dilerim. Ben sana layık değilim abi. Lan oğlum yürü git, küfür ettirecek bana. Yok ya, bu tutmamak için yemin et. Hadi çık yukarı, aşağı in şimdi. İn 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 in. Ha, in, in aşağı in, yukarı değil. Heh, gel lan buraya. Ay kanka oyunda 16 idi. Şey 18'di bunu tuttuğumda.
Benim kafam güzel.
Neden?
Önümden yürüyen çalı geçti. Kanıtlayamam. Aslında yayında kaydı var da nasıl anlatacağım? Bayağı bil kaydı geçti.
Bug mı? Bunlardan bir tane daha tutsam. Aha onlardan bir tane daha. Yok, kaplan balığı mı? Nesin lan sen? Balık mısın oğlum? Kedi. Aa enerjim çok azalmış. Saatte geç oluyor. Gerçi şey var, hemen biner gelirim de.
Topladım. 80 topladım.
Taş.
Kereste.
Hayır. Mouse'umu kıracağım. Yeter artık balıkçım. Hop. Tırsi. Ben gidiyorum tırsi. Enerji bitti.
Zehirli mantar bu. Yiyeceğim.
Öldürmüyorsa isterim.
Bilmem. Denemek ister misin?
Öte bir süre.
Sandığına koydum denemek istiyorsan.
Öldürmeyecekse denerim.
Bilmiyorum ki. Yemedim.
Niye? Yazıyordur.
Yazıyordur evet.
Şimdi sen pembe morları satma diyorsun ha?
Morları satma aynen. Ama hani pahalı balıksa sat. Yenisini bul daha iyi.
Yok ya.
Öyle bir seçeneğin de var.
Üsttekilere topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane buldum. Mantar diyorsun değil mi? Yenmiyor ki bu. Yelpazeymiş.
Mantar yelpazesi mi almışım ben?
Yelpaze diyor. Bunları da ver. Aa, buraya ne koyacağız? Ha, jeotlar arkada. Buraya mı koydun acaba? Ha, mantar. Yesin. Ye. Aha. Yeşerdi benim adam. Oğlum bayıldım.
Ölüyorsun. <laughs>
Emin. Allah Allah.
Ne? Denemek istedin. Denedin kardeşim. Üstünde yazıyordu.
Okumadım ki, enerjim azmış.
Yatağına mı attı direkt seni? Ha?
He.
İyi bari hastaneye çıkmadı. Mor mantarı bir iş var aslında. İstiyorsan gel benim evde yat ya. Robin oraya vurmuyor mu? Bir de burada bayıl.
Ne bileyim.
Yey para.
Para gelir.
Bu kadar kazandık ama hiç yok.
İyi yayıncı çiftlik 150 bin kazanmış. Helal olsun.
Oha.
Helal olsun. Evet. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.